Sırada sosyal medyanın ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteren bir haber var. Dünya yüzden fazla erkeğe aynı saatte aynı yerde randevu veren genç kadını konuşuyor. Buluşma yerini miting alanına çeviren genç erkekler genç kadını görünce neye uğradığını şaşırdı.
Var mısınız? Hepsine aynı yerde randevu verelim.
Ne işin var lan senin burada? Ne işiniz var lan burada? Ne bekliyorsunuz lan burada?
Ufak bir randevum var da Ayşe'yi gördünüz mü?
Hababam Sınıfı filminin o meşhur sahnesi gerçek oldu. Genç kadın çöpçatan sitesi üstünden tanıştığı yüzden fazla erkeğe aynı yerde aynı saatte randevu verdi.
You know, you gotta go. You gotta go.
Bu kez Güdük Necmi, Hayta İsmail ve İnek Şaban yoktu ama buluşma yeri konser alanını aratmadı.
Hi, everyone.
Yüzyılın aldatmasını yapan kadın Natasha Ponte, yirmi iki yaşında, oyuncu ve fotomodel. Çarpıcı güzelliğini kullanan genç kadın popüler bir çöpçatanlık uygulaması üstünden yüzden fazla gençle tanıştı. Hepsine de randevu verdi. Hem de aynı saat ve aynı yerde. Şüphelenmemeleri için de D J bir arkadaşının konseri olduğunu söyledi. Acemi çapkınlar heyecanla buluşmayı beklerken genç kadın sahneye çıktı, randevuyu kuraya çevirdi. Başta Trump'a oy verenler olmak üzere kriterlerine uymayanların alanı terk etmesini istedi.
Also, anyone named Jimmy. I don't enjoy the name Jimmy. Ready? Go! One!
Ama kalanlar genç kadına kendilerini ispatlamak için her şeyi yaptı.
Five! Swift. Let's see. Oh! Oh!
Sonunda işte bu genç randevuyu kapmayı başardı. Enteresan olayın sosyal medyada patlamasıyla genç kadının bir reklam şirketiyle çalıştığı anlaşıldı. Çöpçatanlık uygulamalarının tehlikelerine dikkat çekmek için viral bir sosyal deney yaptığı iddia edildi.